We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you.
Jump. Come. Come. Şşt, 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 şşt. Cici cici cici. Ars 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 ars.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bugün evden. Seren Potu'ya döndü. Ben Kutaisi merkeze gideceğim şimdi. Orada biraz satış yapayım diyorum. Şu an cebimde kuruş para yok. Karnım aç. <laughs> Şurada bir elma ağacı vardı, ona dadanacağım şimdi. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Bugün işler iyi. İki tane bileklik sattım. Zaten çok bilekliğim yok. Genelde ukulele sanatım. <laughs> Şöyle bir tezgahım var. Yaklaşık bir 10 lari falan var ya işte. 20'likler falan var. 10 lari <clears throat> 20 lirayı geçiyor. İyi, bir saattir falan buradayım. Bir saatte 20 lira iyi para. Bir de burası biraz ucuz. Karnını doyurman için 1 lira yetiyor yani, öyle diyeyim. One wicked thing you say, never felt that way. What a wicked thing to do. Thanks. No, I don't want falling. I don't want falling. Thank you. With you, yeah. Nasıl taktik? With you, yeah. Wait, wait, wait.
Давай, давай, давай. Yeah, you in my diary.
And okay.
Ah, next.
Next, yeah.
Yeah, toilet and the internet and water.
You will go to there for toilet. Okay. Okay. I'm here.
Hmm?
I'm here.
Okay.
Okay. If you want to come back here, I will be there. No, here.
Okay, booking. It's cheapest.
<laughs> Okay, booking, yeah. Okay, thank you.
Yeah, see you.
See you. Nice to meet you. Adam geldi şeyden satın aldı ya, şundan bir tane siktir boktan bir şey satın aldı. Büyük ihtimal <laughs> en dandiğini aldı ve düşecek yani. Böyle onu alma falan dedi. Hey. You still alive? Yeah. <laughs> Birlikte kamp yaptık. Onda kalacak yeri yoktu. Hostele gidecekti. Evet. Geldik. <laughs> Birazdan şu köprüden atlayacağız. Buraya bir kez daha gelmiştim de. Başka bir abiyleydi. Şimdi Vlad'layız. Great. Cool. Duşumuzu aldık. Vlad'la <laughs> birbirimize kese attık.
Μη πας, ζου, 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 ζου.
No, it's okay. Yeah. <laughs> Green Market diye bir yerdeyiz. Burada test etmek beleşmiş. Vlad
А, другие орехи.
dedi ki test ede ede karnımızı doyuralım dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi alacağız ayağını test edelim.
Да не, не надо, спасибо. Я сейчас похожу еще, у нас это.
Это лари. Это лари. Это яблок. Это киви. Это грецкий орех, грецкий орехи, грецкий орех.
Bu bizim bildiğimiz sucuk.
Do you want?
No.
О. Понятно. Спасибо. Чё в нем может быть не такого?
Burası iyiymiş ya. Bu evler çok eski, yıkık dökük. I don't know, it's cool. Bu arada Gürcistan dünyada ilk Hristiyan olan memleketmiş. İsa'dan sonra 100 yıl sonra falan direkt Hristiyan olmuş burası. Yani Kudüs'ten sonra. Direkt burası olmuş. İlginç. What?
No, you can if
Maybe just
like towels.
okay. Evet, etek giydim amına. Oha, birinin kemikleri lan bu. Lan kafatası falan. Çıktık kiliseden. Savaşçı abiler koruyor kiliseyi. Buna lubiyani diyorlar. İçinde fasulye var. Gayet ucuz. Kaçtı? 80 tetri. Yani 1,5 lira falan.
Ого.
Wow.
It's hot.
It's hot and like a bird.
Yeah. Yeah. Like a no bird. Like a bird? Like a sheep.
Bird? Yeah. Ah.
Şarap içmiyor.
Vallahi içiyorum da.
Şimdi yok, sonra içerim.
Şimdi yok ya.
Bu her akşam içiyor adam ya.
<laughs>